Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir güncelleme haberinden bahsedeceğim. Ee, geçen gün Clash of Clans'ın resmi YouTube kanalında bir canlı yayın gerçekleştirdiler ve orada bu karakterden bahsettiler. Yeni gelecek olan bu karakter arkadaşlar bu güncelleme ile birlikte gelecek arkadaşlar. Ona bilgisini de vereyim. Şimdi karakterin net bir fotoğrafı yok ancak karalanmış bir fotoğraf var, görüyorsunuzdur şu an ekranda. Ve bu arada çok konuşamıyorum, ağzımda aft çıktığı için yara çıktı arkadaşlar, öyle söyleyeyim anlayacağınız şekilde. Ağzımda yara olduğu için konuşamıyorum. Bu sebepten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bu yeni gelecek karakter arkadaşlar güncelleme ile birlikte gelecek. Şahsen ben bunu Bebek Ejder'in Elektro e, Clash Royale'de var sanırsam arkadaşlar. Elektro Elektro Bebek Ejder mi deniliyor? Ne deniliyor? Efsanevi bir karakter arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Ona çok benzettim. Hani bayağı benzettim arkadaşlar. Hatta benzetenler de vardı, öyle söyleyeyim. Ya da Mega Minyon gelebilir arkadaşlar. Bildiğiniz Minyon'un, o da Clash Royale'de var. Mega Minyon versiyonu gelebilir diye düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Bu arada sesim biraz yankı yapabilir. Evde bir bahar temizliği var diyebiliriz arkadaşlar. Ufaktan bir temizlik yapılıyor. Halılar mallar kaldırıldı. Bu sebepten dolayı sesim yankı yapabilir. Bu yüzden de özür dilerim arkadaşlar. Elimden geldikçe en iyi imkanlarda sizlere video çekmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar sizce bu ne? Bebek Ejder'in güçlendirilmiş elektro bebek ejder mi? Hani ben öyle biliyorum. Elektro bebek ejder ya da cehennem ejderi mi deniliyordu? Ya cehennem ejderiydi ya da elektro bebek ejderi deniliyordu arkadaşlar. Büyük ihtimal cehennem ejderi olacaktı. Cehennem ejderi mi yoksa mega minyon mu? Siz hangisine benzettiniz? Ben cehennem ejderine daha çok benzettim. Bence o geliyor gibi geliyor arkadaşlar bana. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Keşke şunun bebeği de gelse ya. Şuna bak, çok böyle haşırlı. Keşke bunun bir bebek versiyonu da gelse, daha az yer kaplayan. Etkisi birazcık daha düşük olan ama yine aynı şekilde vurdu mu birkaç tanesine aynı anda hasar verebilen bir karakter gelse çok güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda ufaktan bir bilgi daha var. Bu net değil arkadaşlar. Netleşirse onun videosunu da çekeceğim. Bowler yani atıcı. Bowler'ımız şurada, atıcımız nerede? Bizde atıcı açık değil daha. Aa, şuradaymış. Atıcının arkadaşlar elinde zincir böyle bir şey var ya, zincir var arkadaşlar. Zincir yine şeye bağlı, böyle dikenli bir top böyle bunun gibi arkadaşlar. Ona bağlı şekilde bir versiyonunu tanıttılar. Ancak gelip gelmeyecek konusunda da kesin bir bilgi yok arkadaşlar. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Yani şu an için kesin bilgi olaraktan yeni bir karakter geliyor ve bu karakter arkadaşlar e, Cehennem Bebek Ejderi adında arkadaşlar. Yani Cehennem Bebek Ejderi bence gayet uygun. Vurdu mu böyle kilitlendi mi çok fena hasar veriyor arkadaşlar. Düşünsene şu elektronun beş atışta aldığını, o üç saniyede dört saniye hasarıyla aldığını düşünsene. Gerçekten dengeleri değiştirecek bir karakter olabilir. Ya da ya da ya da bunu burada arkadaşlar süper birlikler bölümünde şurada bebek ejderi güçlendirdiğin, güçlendirdiğin zaman onun süperi gelecek. Olabilir, bu da mantıklı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi, yorumlarınızı, yorumlarınızı arkadaşlar belirtin mutlaka. Bu arada iki tane inşaatçımız da boşta, laboratuvarımız da boşta. Abi laboratuvardan şöyle bir yükseltme yapmak istiyorum. Allah, yanlışını alıyordum. Bunu alacağım. Tamam mı? Şuradan Savaş çekicim var mı? Onu bir öncelikle bir bakmak istiyorum. Yanlış yere bakıyorum, bir dakika. Savaş çekicim var mı abi? Ee, savaş kitabım yokmuş. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bunu basacağım. Tamam mı arkadaşlar? on bir gün. Basacağım. Bitireceğim. Bitirdim değil mi? Ondan sonra arkadaşlar geri kalan geri kalan iksire de arkadaşlar burada balonu basmak istiyorum. iki gün iki gündür arkadaşlar. Balonu buradan aradan çıkaracağım. iki gün sonra tekrar basacağım. Aslında şunu bitirebilirim. Bitirsem elektron da max olacak. Ejderim de max olacak. Ancak ejderi şu an için fulllemeye kadar gittik arkadaşlar. Bayağı bildiğin iyi gidiyoruz şu an için. Bir de iki tane iki tane arkadaşlar şuradan şunu basacağız. dört bu kaç oldu? Bu da beş oldu. Bu da beşe kadar yükseliyor. Bu da beş oluyor. Tamam. Şunu bir basalım abi. Aradan çıksın bu da. Bu da beş oldu. Aslında bunu yükseltmek bayağı ma- aslında bunun için bir saldırı yapalım arkadaşlar. Bundan sonra zaten dört saat içerisinde bir tane daha inşaatçımız boşalacak. Yani bu köyü gerçekten adam etmeyi başarmayı düşünüyorum. Ve olacak da inanıyorum arkadaşlar. Siz de bana inanıyorsanız tabi. Bu seriyi de seviyorsunuz bu arada arkadaşlar. Onun için özel videolar çekemiyorum. Hazır o an o anki video konusu neyse bakıyorum inşaatçılar da boşken hazır aradan çıkarıyorum arkadaşlar. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Güzel bir aham da buna dalacağım abi. Buna dal gitsin şöyle. Şöyle yardır. Şöyle salla. At bunu da. At abi gitsin. Kraliçemiz bu arada uyanmış arkadaşlar. Şuradan bir dondurmayı çak. Şuraya da bir dondurmayı çak abi. Barbar kralı bir bas. Güzel. Şuraya değil de bir dakika. Bir dakika. Şuraya bir. Abi yanlış yere bastım ya. Yanlış yere bastım abi. Şuraya bir dondurmaya bas. Şuraya bir dondurmayı bir bas. Kraliçeyi de bir bas abi. Büyük koruyucuyu da bir kullan. Kötü oldu ya. Çok kötü bir saldırı yaptık abi. Çok kötü bir saldırı yaptık. Hiç beklemiyordum bu kadar kötü olacağını. Gerçekten hiç beklemiyordum bu kadar kötü olacağını. Şimdi bir bitsin saldırımız. Abo abi ağzımdaki ara canım çok fena akıyor ya. Arkadaşlar kesinlikle bu neden biliyor musunuz? Her gün canlı yayındayız. Bu arada arkadaşlar akşam dokuzda siz bu videoyu izlediğiniz takdirde akşam dokuzda Clash of Clans için bir köy binası onlara özel turnuvamız olacak. Gelmek isteyenler gelebilir bu arada. Onun bilgisini de vereyim arkadaşlar. Aşağıda açıklamada Nimo T V linkim var mevcut. Gelip orada gelebilirsiniz. Yani bu kadar basit yani çok dinlendirmek de istemiyorum. Gelen gelir, gelmeyen gelmez arkadaşlar. Ay abi çok fena ağrıyor.
Belki üçleriz ya. Üçler miyiz? Şimdi arkadaşlar burada da saldırımızı yaptık. Tekte kalmamız kötü oldu aslında. Ama dört yüz bin ganimet gerçekten güzel oldu bizim için. Şuradan aslında görevlerimiz var. Şu görevler gerçekten çok can sıkmaya başladı. Oo! Abi on iki bin kara iksir ve kara iksir ürünü çok güzel oldu. Kara iksir depomuzu basamıyor muyuz? Kara iksir depomuz, bir tane daha inşaatçımız boşta bu arada. Kara iksir deposunu bence basalım abi. Yani şunu mu bassak? Kara iksir deposunu mu bassak? Çok arada kaldım ya. Kara iksir deposu kaç? iki gün. Abi kara iksir deposunu bir çak. Kara iksir deposunu çak. Şuradan aslında iki saat içerisinde şunu bir bas. Abi ya da basma. Şunu bir bas. Aradan çıksın en azından arkadaşlar. iki saat içerisinde üç tane inşaatçımız boşalacak. Bu üç inşaatçıdan yine bir buradan ee, neydi lan ismini unuttum bunun. İsmini unuttum lan. He, büyücü kulesi abi. Ben buraya gidince büyücü kulesini basacağım arkadaşlar. Ardından tekrar belki büyücü kulesi basabilirim. Hepsini altıncı seviye. Güzel olur bence. altıncı seviye en azından bir güzel bir şekilde döner arkadaşlar. Hemen bir saldırı daha yapalım şuradan. İsteğimizi çak. Askerlerimiz de olsun, geliyorum. Abi ben buradaki köye dalıp ganimetini almak istiyorum ancak alabilir miyim inanmıyorum. Şuradaki köye yardıracağım. Yapayım mı? Yapayım. Abi yap yap. Bir şey olmaz. Şuradan bas. Şuradan çak abi. Her, bu arada herolarımız da yok. Şuradan bir öfke daha çak. Şuraya bir dondurmayı çak abi. Şuraya da bir dondurmayı çak. Gayet güzel. yüzde elliyi aldık. Abi ganimetin gerçekten büyük bir kısmını aldığımı düşünüyorum. Ama ve lakin yetersiz. Kesinlikle yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ganimet çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten artık ganimet sıkıntısı inanılmaz derecede yaşamaya başladım. Çok fazla yaşamaya başladım arkadaşlar. Ganimet biriktiremiyorum. Eskiden depolarımı full girerdim. Hayvan gibi de ganimet kasardım. Şimdi dört yüz bin falan, yüz bin de bonus gelirse yaklaşık oradan üç yüz dört yüz bin aldık arkadaşlar. Yine dört yüz binlik bir gelirimiz oldu. Şuradan hızlı bir şekilde bas. Abi mesaj gelip gelip duruyor Discord'dan. Bence gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi akşam saat dokuzda köy binası onlar için de bir turnuvamız var. Gelebilirsiniz Nimo T V'de. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.